Melih Altınok. Son kararınız mı Ekrem Bey? Yönettiği kent kara teslim olmuşken, sözcüsü Cenevre'de kayakta, kendisi de Boğaz'daki bir balıkçıda meze tattırırken yakalanan Ekrem İmamoğlu tartışmasında mesele yemek değil. En yumuşak ifadeyle sistematik olarak doğruyu söylememek. Zira 1. Başkan ortalık iddialarla çalkalanırken önce sanki böyle bir yemek asla yenmemiş, iddialar kuru iftiraymış gibi olayı yok saydı. Sosyal medyada yayılan görüntülere rağmen ağzını açmadı, bir tweet bile atmadı, attırmadı. 2. Sonra tartışma büyüyünce mecburen bir açıklama yaptı. Ayaküstü akşam kayıntısı da mı yapmayak mealinde savunmaya geçti. 3. Daha sonra da İngiltere elçisiyle aylar öncesinden planlanmış bir iş yemeği yediğini, iptal etmesinin şık olmayacağını falan söyledi. 4. Son olarak da aslında mesele, söylenenler, eleştiriler umurumda bile değil dedi. Şimdi bunlardan hangisi gerçek? Çünkü troller eski fotoğraflarla başkanımıza iftira atıyorlar diye savunmaya geçen en yüzsüz ve ünlü yandaşlar bile tweetlerini apar topar sildiler. İkinciyi de. Malumunuz başkanın balıkçıda ihtiyaç giderdiği şeklindeki savunmayı yalanlayan da üçüncü açıklamasıyla bizzat Ekrem Bey oldu. Gelelim 3'e. Emin misiniz Ekrem Bey? Son söylediğinize inanacak olursak, Sayın Elçi ile yemeğiniz İBB Başkanı'nın şeffaf programında yer alan bir görevse, o halde niçin resmi olarak duyurmadınız? Dahası saklama ihtiyacı duydunuz. Ve son olarak 4. Son kararınız ağzınızdan çıkan tek gerçek gibi görünüyor. Evet, sahibiyim dediğiniz 16 milyon İstanbullunun ne düşündüğü hakikaten umurunuzda bile değilmiş. Nasıl olsa karda mahsur kalırsam kalayım, yeter ki belediyenin kar küreme araçları lakerdalarla başkanımı buluştursun diyen efsunlaşmış kemik bir taban var arkanızda, değil mi? Siz milyoner olmayacaksınız da kim olacak? Zorlama Sezen tartışması kapandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan geçtiğimiz akşam NTV'deki röportajında Sezen Aksu üzerinden devam eden tartışmaya son noktayı koydu. Benim oradaki hitabımın muhatabı Sezen Aksu değildir. Sezen Aksu Türk müziğinin önemli bir ismidir. Ama diğer taraftan ülkenin Cumhurbaşkanı olarak insanımızın hangi inançtan olursa olsun dini değerlerine, kutsalına laf edilmesine müsaade etmem. Ateşe benzin dökenler en azından yeni linç malzemesi bulana kadar soluklanırlar artık. Fazıl Saysın sen, Fazıl Say kal. Sana mı kaldı Athena Gökhan gibi tartışmaların orta yerine belediye şarkıcısı kontenjanından balıklama dalmak? İmamoğlu'yla eski fotoğraflarını paylaşmak. Aylin Aslım gibi yalakalığın dibine vurup iddiaların muhatabı olan siyasetçinin bile inkar edemediği görüntüleri yalanlamak. Sonra da yazdıklarını silmek, ajitasyon yapmak falan. Diğerleri gibi ihtiyacın var mı? Siyasetten daha üstün bir alanda yeteneğini kanıtlamış bir müzik adamısın. Hepimiz de takdir ediyoruz. Sanatınla uğraş, siyaset yapma diyen de yok. Denmez de. Sana yakıştırmadığımız sanatındaki kaliteni siyasette yakalayamaman. Anlıyorum, aklın doğal olarak asıl işinle, müzikle meşgul. Haliyle siyaseti de ancak klişeler, yükselen popülist dalgalar, kısacası Ahmet Hakan düzeyinde takip edebiliyorsun. Ama inan böyle belediye trolünden hallice detone siyasi çıkışların müzik adamı imajını da zedeliyor. Değerli vaktine yazık.
İlla diyorsan o halde daha cesur ol hocam. Biraz kafa yor. Yaz bir tane Ekrem Başkan oratoryusu, kulaklarımızın pası silinsin. Sonra gelip AKM'de alkışlamayan yalakadan sanatçı olmaz diyen Kemal Bey'in dediği gibi olsun.